Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Cuphead'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şöyle bir şey oldu. İki kere ben bu videoyu çektim. İki kere gittim. Şu çiçekli boss'u yendim. Gittim buradan silahı aldım. Lobber'ı aldım. Dün dediydim ya, aha da bu. Şey oldu, videoda kayıttayım. Kayıt sınırına ulaşıldı diye kendisi kesildi. Onunla yeniden yapıyorum. Cagney Carnation. Şöyle dizilişimiz bu. Süperimiz yok. Aa doğru, müzeyi de oynayacağız. Bu boss'u milyarıncı kere oynuyorum. Merhaba Ciro, gel seni göstereyim izleyicilere. Geçen videoda uçarak gördü. Bu arada kamerayla çektiğim için gözükmüyor. Ama yorumlar açık olmuyor. Şöyle hızlı hızlı vuralım. Buradan şu pembe olanları perilemeye çalışın. Çünkü içinden çıkan şu beyne benzeyen şey çok büyük sıkıntı çıkarıyor. Hayır. Ee, bir dakika gel Ciro'cum. Size Ciro'yu göstereyim. Aha bak kafası gözüküyor. Aa, kolum. Kumandayı şöyle koyalım. Dur Ciro. Bakın Ciro. Cici kuş. Neyse devam edebiliriz. Boss'un müziği çok iyi. Ve kendisi de zaten benim oyundaki bu birinci dünyada oynamayı en çok sevdiğim boss. Ve Cuphead'deki en sevdiğim müzik de bu boss'a ait. Tamam, öldürebildim onu. Bakın bu, bu havuçları attığında önce ya isterseniz hepsini aşağıya toplayın. Ciro gitti bu arada. İsterseniz hepsini aşağıda toplayabilirsiniz. İsterseniz de hepsini yukarıya da toplayabilirsiniz. Bu mavi bumerangımsı şey yaptığında ise eğilmeniz yeter ya da aşağı geçin, ondan sonra o geldi yukarı. Bu formda ise eğer böyle sarmaşıklar, Ciro susarsan artık. Sarmaşıklar falan atıyor işte. Bu sizin üstüne durduğunuz plakalara altı içinemiyorsunuz. Elinizde direkt canınız gidiyor. Kendi ağzına böyle şeyler atıyor. Ne desem? Parçacık. O parçacıklar ise değerse ise görüşünüz kötüleşiyor. Göstereyim. Çarp. Çarp. Niye çarpmıyor? Daha daha hasar yedim biz. Şunu da perleyeceğim. Ve G G. Hadi öl. Çok geç bitirdim sanırım. Bir göstereceğim diye geç oldu biraz. Normalde bu boss bir dakikada falan bitirilebiliyor boss. Kolay bir boss. Peri iki bölü üç. A, A minus. Hmm, iyi.
Hızlıca direkt normal bugün işte Plants versus. Zombies iki atacaktım. Cuphead attım. Çünkü hızlıca Cuphead'i bitirip şey yapmayı düşünüyorum. Hmm, ne diyecektim ha? Cuphead'de challenge'lar yapmayı düşünüyordum mesela. Çark çevireceğim çıkan bosslarla, charmlarla, çıkan silahlarla, çıkan ultilerle falan. Ha, öncelikle şu uçak boss'umuza geçmeden önce evet uçak levelleri var. Şu tutorial'ı bilmem kaçıncı defa oynayacağım. Uçak karaya spamlayarak, daha doğrusu basılı tutarak böyle seri seri vurabiliyorsunuz. Tıklayarak böyle az az vurabilirsiniz. Basılı tutmanızı tavsiye ederim. Böyle bir kere dokunacak bir tane atıyor. Üçgene dönüşüyor. Üçgenle küçük uçağa dönüşüyorsunuz. Menziliniz kısalıyor ve üçgenden elinizi çekince geri büyüyor. Yani üçgene basılı tutmanız lazım. Bu esnada kartınız olsa bile atamıyorsunuz. İlla küçük form bırakıp büyük formda atıyorsunuz. Evet, roket atıyor, çok iyi vuruyor. Şimdi beş şimdi beş kartlı olanı göstereyim. Bombaya dönüşüyorsunuz. Bam. Küçükken bakın göstereyim. Kumandayı görüyorsunuz. Üçgene basıyorum. Küçük değil mi bak? Şimdi şurada daire var. Bakın daire görüyorsunuz. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Ama burada basarsam. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Oruç tutan herkesin Allah orucunu kabul etsin. Kaç videodur demediğimin farkındayım. Aa, para gözükmüyor. Koy kamera. Hı, tamam. Ters ters diyorum ya. Biraz yamuk duracak mecbur. Hildeberg, Tretili Zeppelin. Dırı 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 dırı. Durun. Şu S F X'i geri açayım. <laughs> Ha diye yazı atıyor. Bakın taktik göstereceğim. Burada bu gideceği zaman tak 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 tak. Çok feci canı gidiyor. Zaten birazdan da vurduğunda yok olacak. Abi bana vurdu, olmadı. <laughs> Bu kadın şöyle. Kendisi bir Zeppelin ama burçlara dönüşebiliyor. Hop. Tamam, iyi vurdu. Tekrar bir roket. Ben vurdum. İyi vurdu derken yanlış anlaşılmasın. Ben oynuyorum arkadaşlar.
Ya bir de kamera, tabletin kamerasıyla çektiğim için yorumlar devre dışı oluyor. Nedenini bilmiyorum. Tamam. Ve yay. Bu boğa yay ve ikizlere dönüşebiliyor. Of, tamam, iyi vurdum. Tekrar iyi vurdum. Ve tamam. Sadece şimdi son phase için bekleyeceğim. Al benden sana daire. Şey, daire diyorum. Şey ya ama ulti. Aa, tamam. Tamam, şimdi tüm kartlarımı doldurmuyorum. Böyle biraz yavaş yavaş vuracağım. Bu başını çıkardığında tak tak tak. Aa, canım gitti. Şöyle. Çok feci vurabiliyor. Birazdan da boss knockout olacak. Of, çok iyi. Artık knockout ol. Evet. First try. O hepsi A rank olduğu için şerif başarımımızı da aldık. A minus çok iyi. Tamam, şimdi müzemizi oynayalım. Bu müzenin ise sadece perleme leveller. No no no. Birinci adadaki her şeyin kontraktını aldık. Ve hepsi A. Her şey A. Şimdi şu süper bölüm niye boş diyeceksiniz. Burada üç tane süperimiz var. D L C'de açılan Chalice karakterine kendi üç. Bu müzeleri oynayarak şey alabiliyorsunuz. Süper özellik. Ve bu ve bu vazo var ya, vazonun içindeki Chalice göreceksiniz zaten. Chalice de D L C'de oynayabileceğimiz bir karakter ama Charm kendisi. Böyle Cuphead ve Mugman gibi ayrı şey değil. Sadece Chalice'i D L C dünyasında göstereceğim çünkü normal oyunda fazla güçlü. Ben normal oyunda iki buçuk saatte veya iki saat elli dakikada anca geçebildiğim bossları. Bak ben oyunu toplam sekiz günde bitirdim. Yani yaklaşık elli saatten fazla sürede bitirebildim. Çoğu günleri çoğunda hani uyumuş oluyoruz ya, ondan dolayı öyle. Chalice'le iki buçuk saatte oyunu bitirebildim. Çok rahatlıkla bitebiliyor. Çünkü double jump'ı var. Eğilince, eğilip dash atınca smoke bomba oluyor otomatikman. Artı bir canı var. Ondan sonra dash atarak parry'liyorsun. Anında Chalice'de çıktı ama işte burada vermiyor charm. Burada bize süper özellik veriyor.
Whee! Tamam. Size de bu süperimizi gösterelim. Çok kişi X kullanmak süperden daha iyi diyor. Yani X'lerle şu daire atarak yaptığımız şeyler. Bu da beş kart olacak. Aa, D L C dünyasına da artık gidebiliriz. Çünkü bir tane müze tamamlamış olduk. Şimdi size şey göstereyim. Aa, öncelikle şu paramızı alalım. Balta adam. Bakın. Arkasında sarı bir şey var ya. Ee, tada tüm bossları yendiğimiz için. Artık dört paramız var. Bir silah alabiliriz. D L C dünyasına da başlangıçta tutorial'da bir para. Ondan sonra da adam var bir tane, onu konuşuyor, dört para veriyor. The Elder Kettle. İhtiyar çaydanlığın evine gittik. İyi ilerliyorsunuz falan diyor. Tamam. Hızlıca hızlıca geçelim. Aa, bu da iki kişilik oynarken kurtarma. Aa, benim bir tane daha şey ihtiyacım var. Periye. Hop bam. Bu da şekilde. Basıyorsunuz daireye. Hani bu kahve ya, kahvede sütle yapılır. İçindeki tüm sütü, Cirocum azıcık sessiz. İçindeki tüm sütü boşaltıyor. Az, az daha bağır. Aa, çok bağırıyorsun. Videoda benim sesimden çok senin sesin çıkıyor be Ciro. Ve şimdi Inkwell Isle ikiye geçelim. Inkwell adalarında yirmi dokuz mil kadar. Neyse. Aa, mister King Dice. Çok parlıyor ya ekran. Ama yapacak bir şey yok. Dun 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 dun. Burada diyor daha da gelişiyorsunuz falan diyor. Tüm hepsini toplayacağınız. Ben size inanıyorum, tanrım şey diyor. Hatırlamıyorum, okumadan da geçtim. Şimdi ilk önce şu Baroness Von Bonbon'u mu oynasam? Peach ne var? Speed al. Bu boss'umuz zaten mekanında belli olduğu üzere şeker.
Bir kere deneyeceğim. Videoyu pek uzatmak istemiyorum. Size de boss göstermek için. Bunun böyle beş tane elemanı var, tamam mı? Karışık sırayla atıyor. Çikolata böyle patlıyor falan, parçacıklarını atıyor. Çikolatadan çok waffle'a benziyor. Zaten waffle'mış. Ben bunu çikolata sanırım. Ölünce ise böyle her tarafa dağılıyor. Şöyle bakın. R bire basıp yukarıya doğru şey yaparsanız takır takır vurabiliyorsunuz. Pac-Man ise bu da Pac-Man. Bildiğimiz Pac-Man. Aa, o da yok oldu. Hadi tek denemede Borones'i de geçebilir miyim? Eh, çok iyi var olsun Borones. Bam. Tamam. Aa, Chalice'im sandım. Chalice'im sandım ya. Dash atıp parleyeceğim sandım. Üh, tamam vurdum. Abo ben şimdi buna nasıl vuracağım? Keşke Pea Shooter alaydım. Az canı kaldı bu arada. Yakında knockout olur. Aa, canım gitti. Knockout! Boo. Dara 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 da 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 dara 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 da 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 dara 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 da da. A brand new record. Aa. Belki demişimdir, hatırlamıyorum. Belki demişimdir, hatırlamıyorum ama oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Benim gibi sınava giren arkadaşlara da Allah kolaylık versin. Bununla konuşunca ise bize uçak için bir silah veriyor. Bomba atma. Hani bizim böyle iki silahımız oluyor ya kullanabildiğimiz. Onu, bom, uçak da öyle oluyor. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. üç boss geçtik. ikinci dünyaya geçtik. Onu da tek denemede boss geçtik. Gerçi üçünü de tek denemede geçtik sanırım. Neyse kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Ha, like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bunu da hatırlat. Like. Elim nerede lan? Like atın. Ve bye. Bye.